Ben o tarafa gideyim. 21. yüzyılın sorunlarının çözümü esasen uzaklarda değil. Öncelikle kendi değerlerimizde ve de zengin mirasımızda ve öz kültürümüzdedir. Ve bu sorunların çözümünü çok uzaklarda aramaya gerek yok. Sahada ve masada güçlü olmak durumundayız. Bizi etkileyen meselelere tüm imkanlarımızı aynı anda harekete geçirerek öngörülü ve inisiyatif alan bir yaklaşımla müdahil olmamız gerekir. İnsani yardımlarda bugün dünyada en cömert ülkeyiz. Elhamdülillah. Türkiye bugün çatışma ve krizlerle kan kaybeden, zafiyetlerin hakim olduğu bir bölgede istikrar kalesi ve huzur adasıdır. Siyasi istikrarımız, güçlü ve dirençli ekonomimiz ile eğitimli ve özellikle fedakar insan kaynağımız olmadan bunu başarmamız mümkün olmazdı. Küresel ve bölgesel koşullarda hızlı bir değişimin yaşandığı bir dönemde siyasi, ekonomik, diplomatik, beşeri ve askeri tüm unsurlarımızla 2023 hedeflerimize doğru azimle ilerliyoruz. Toplam 242 dış temsilcilikle bugün dünyada 5. sıradayız. 9 sene önce Afrika'da sadece 12 büyükelçiliğimiz vardı. Bugün Afrika'da sadece Afrika kıtasında 42 büyükelçiliğimiz var. Ve bazılarının Türkiye'den rahatsız olmasının sebebi de budur. Ama biz azimle Afrika'da ilk etapta 50'ye çıkmayı, daha sonra da tüm 54 Afrika ülkesinde de büyükelçilik açmayı sürdüreceğiz ve tüm dünyada misyon sayımızı, temsilcilik sayımızı da arttırarak dünyanın her yerinde Türk bayrağını dalgalandıracağız ve dünyanın her yerinde girişimci ve insani dış politikamızda hem kalkınmaya hem de barışa, huzura katkı sağlamaya devam edeceğiz. Başardıklarımız da esasen başaracaklarımızın müjdecisi, habercisidir. Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümünde ilk 10 büyük ekonomi olmak istiyoruz. Diğer taraftan İnşallah Avrupa'da da 6. büyük ekonomi olacağız. O nedenle özellikle ekonomik diplomasimizin tüm araçlarını tüm bakanlık ve kurumlarımızla birlikte seferber ediyoruz. Adeta bir geçiş dönemi. Bu içinden geçtiğimiz süreç maalesef bizi birçok tehdit ve sınamalarla da karşı karşıya bırakmaktadır. Kendimizi buna, ülkemizi buna hazırlamamız gerekiyor. Tarihimizi de çok iyi öğrenip çok iyi anlatmamız lazım. Geçmişimizi, tarihimizi, ecdadımızı çok iyi öğrenip çok iyi anlatmamız lazım. Esasen bu bize, yani geleceğimize de ışık tutar. Ve tarihimizi, özellikle de kendi tarihini bile unutup mevki makam için kendi soyunu katledenlere aşık olanlardan da öğrenecek değiliz. Kendi soyuna yapılanları unutan, tarihini unutmak isteyenlerden tarih dersi alacak değiliz. Antalya'da da söylediğim gibi buna cüret edenlere de gerekli dersi vermek bizim boynumuzun borcudur. Onların da hadlerini bildirmek Türk milleti adına bizim görevimizdir. Biz ecdadımızla, tarihimizle gurur duyuyoruz. Çünkü bizim tarihimizde soykırım yoktur. Çünkü bizim tarihimizde sömürgecilik de yoktur. Bugün Afrika ülkelerine biraz önce söylediğim gibi bu açılımlarımızı sürdürürken oralara TİKA'mızda, Yurtdışı Türkler Başkanlığımızda, Yunus Emre Türk Kültür Merkezimizde, Maarif Vakfımızda, AFAD'ımızla, Kızılay'ımızla, Türk Hava Yollarımızla, misyonlarımızla oralara ulaşırken o milletlerin bize ilk söylediğini biliyor musunuz? Siz de Batılılar gibi sömürgeci bir anlayışla gelmiyorsunuz değil mi? Bunu duymak istiyorlar bizden. İşte bizim onlardan farkımız bu. Yani bizim tarihimizde soykırım da yoktur, sömürgecilik de yoktur. Biz tarihimizle ve ecdadımızla gurur duyuyoruz. 16 devlet kuran ecdadımızla her zaman gurur duyduk. Biz Alparslan'la, Alaaddin Keykubat'la gurur duyduk. Biz Ertuğrul Gazi ile, Osman Gazi ile gurur duyduk. Biz Fatih Sultan Mehmet'le, Kanuni yine Sultan Süleyman'la gurur duyduk. Aynı şekilde Abdülhamit Han'la gurur duyduk. Cumhuriyetimizi kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le gurur duyuyoruz. O günden bu yana O günden bu yana Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten Recep Tayyip Erdoğan'a kadar bu ülkeye hizmet etmiş tüm devlet büyüklerimizi her zaman sevgiyle, saygıyla Hakk'ın rahmetine kavuşanları da rahmetle yad ediyoruz. İşte biz tarihimizle de gurur duyuyoruz, milletimizle de gurur duyuyoruz. Tarihini unutanlara da özellikle bunu anlatmak isterim. Yanı başımızda Suriye'de ve ötesindeki sorunlara, bölgemizdeki itilaflara, çözümleri dondurulmuş ya da adı dondurulmuş itilaflara biz çözüm bulmak için çaba sarf ediyoruz. Tüm gayemiz Balkanlardan Kafkasya'ya kadar, Pakistan'a, Afganistan'a kadar, Suriye'den Yemen'e kadar, Libya'ya kadar, Afrika'ya kadar tüm ve ötesinde tüm dünyada barış olsun, huzur olsun, istikrar olsun. İşte bu nedenle girişimci ve insani dış politikayı Cumhurbaşkanımızın liderliğinde başarılı bir şekilde inşallah sizlerin de destekleriyle sürdürmeye devam edeceğiz. Bir burada gerçeği de söylemek isterim. Yarın siyaseti bitirdikten sonra Selçuk Üniversitesi'nde bu ünvanla işimin de garanti olduğunu bilmek de bizi rahatlatıyor. Bunun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Efendim çok teşekkür ediyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Türkiye.